Ölümden sonra yeniden dirilme ihtimali. Tartışmanın başlamasının nedeni bir iş adamının bu umutla 700 bin liralık bir servet harcaması.
Bir insan düşünün, asırlar önce yaşamış ve günümüzde hala hayatta kalabilmiş biri. Kimilere göre ürpertici, kimilere göre bir devrim. Peki bu gerçek olabilir mi? Sözlük anlamı, insanların bilinmeyen bir gelecekte çözülmek üzere dondurulması olan cryonics terimi, ilk olarak 1965 yılında kullanıldı. Peki, bu nasıl mümkün olabiliyor hiç düşündünüz mü? Belki de akla ilk gelen Forever Young filmindeki gibi ileride canlandırılmak üzere insan bedenini dondurarak buzların içine yatırmaktır. Fakat bu durum bir intihar. Çünkü insan bedeni, önlem alınmadan dondurulursa buz kristalleri hücrelerin çevresini sarıyor ve su kaybına sebep oluyor. Gerilen hücre zarı yırtılıyor ve hücre parçalanıyor. Bunu engellemek için gliserol gibi donmayan kimyasallar kullanılıyor. Ölü beden önce buz kalıplarıyla soğutuluyor ve göğüs kafesi açılarak vücuttaki kan damarlardan çekiliyor. Yerine -50 derecede gliserol enjekte ediliyor. Vücuda yayılımı sağlanan solüsyon vücut ısısının da -50 dereceye düşmesini sağlıyor. Hücre çevresindeki yağların buzdolabında kalmış birkaç günlük yağlar gibi buruşmaması için de, hasta içi sıvı nitrojen dolu büyük metal silindirler içerisinde, -196 derecede korunuyor. Cansız bedenler, içi sıvı nitrojen dolu büyük metal silindirler içerisinde, -196 derecede, tıbbın ilerleyip kendilerini yeniden dirilteceği günü bekliyor. İşte ölüme meydan okuyup vücudunu donduranlar. İlk kez Neil Jones 30'larda yazdığı bir romanda, insanların dondurulmasından söz ediyordu. Ünlü fizikçi Robert Ettinger de 1964'te yayımlanan Ölümsüzlük İhtimali adlı kitabında, insanların gelecek yıllarda canlandırılmak üzere dondurulması fikrinin akla yatkın olduğunu ileri sürüyordu. Dünyada dondurulan ilk kişi 73 yaşında akciğer kanserinden ölen Amerikalı psikolog James Bedford'tu. 1967'den beri buzlar içinde diriltileceği günü bekliyor. Bazıları için insanları, nanoteknolojinin ve tıbbın çok ilerlediği, her hastalığa çare bulunabildiği, tek bir hücreden bile bir insanın yeniden yaratılabildiği bir çağda uyandırmak üzere dondurmak için paralarını almak umut tacirliğinden başka bir şey değil diye düşünülebilir. Ancak yapılan deneyler insanları aksi düşüncelere de itebiliyor. Ölümsüzlük peşinde olanlardan ilki Amerika Birleşik Devletleri'nde Oakland City'de yaşayan 71 yaşındaki psikiyatr Doktor Eugene Donovan.
Hayalci kişiliğiyle tanınan Doktor Donovan, yakalandığı yemek borusu kanserinden kurtulamayacağı kesinleşince bilimin ve tıbbın ölümsüzlüğü bir gün bulacağı ama kendisinin buna yetişemeyeceği inancıyla dondurulmaya karar verdi. Alcor Life Extension Foundation'la bir anlaşma imzaladı. Eugene'in 4 öz, 3 de üvey çocuğu vardı. Üvey çocuklar bu olayı parayı sokağa atmak olarak görüyor ve Eugene'in ölümünden sonra kendilerine hiçbir şey kalmayacağından yakınıyorlardı ve aile ikiye ayrıldı. Üvey çocuklardan biri Eugene'in zihinsel durumunun yerinde olmadığını ortaya attı. Diğer kardeşler ise hemen harekete geçip tersini ispatlayan bir rapor aldı. 10 Mart 1989'da Eugene iyice zayıf düşmüş, durumu daha da ağırlaşmıştı. Artık ölmeye hazırdı. Hatta hala yaşadığına öfkeleniyordu. Sonunda 21 Mart 1989 sabahı öldü ve hemen işlemlere başlandı. Kanı damarlardan boşaltıldı. Ardından damarlar basınçlı steril suyla temizlendi. Eugene yalnızca başının dondurulmasını isteyenlerdendi. O, bir gün tek bir hücreden bir insanın yaratılacağına, bilimin bu kadar ilerleyeceğine inanıyordu. Operasyonun en önemli aşaması nöroizolasyon aşamasıydı. Eugene'yi hedefe götürecek olan bu aşamaydı. Bedeni ise geri gönderilip yakıldı. 70 dakikalık ölümden sonra hayata döndürüldü. Doktor Segal ve köpeği Miles. Bu konudaki meşhur deneylerden biri de Doktor Paul Segal'in 1992'de Amerikan Cryonics Society'nin sponsorluğunda Kaliforniya Üniversitesi'nde yaptığı deney. Doktor Segal Beagle cinsi sevimli köpeği Miles'i dondurup tekrar diriltmeyi başarmış ve bu deney kriniksist bilim insanları için o günden beri en büyük ispatlardan biri olarak sayılıyor. Miles kanı çekildikten sonra doldurularak öldürülmüş, 70 dakikalık klinik ölümün ardından kanı tekrar damarlarına enjekte edilerek oda sıcaklığına geri getirilmiş. 3,5 yaşındaki köpek hayata geri döndürüldüğünde tüm karakteristik özelliklerini olduğu gibi taşıdığı, alışkanlıklarının ve huylarının değişmemiş olduğu görüldü. Bu, dondurulan insanların bir gün yeniden canlandırıldığında hafızalarının yerinde olacağına ispat olarak gösteriliyor. Dick Jones ve Ted Williams. Anlaşma gereği dondurulanların veya dondurulmak üzere kontrat imzalayanların ismi bir sır olarak saklanıyor. Bunu açıklamak isteyenlerinki hariç. Bilinen dondurulmuş en ünlü iki isim yazar Dick Jones, Dick Clair olarak da biliniyor ve efsane beyzbol oyuncusu Ted Williams. En büyük Cryonics şirketi Amerika Birleşik Devletleri'li Alcor Life Extension Foundation. Alcor şirketini American Cryonics Society, Cryonics Institute ve TransTime takip ediyor. Tüm bedeni dondurmak 150 bin dolar.
Bu şirketlerde dondurulmuş olarak bir gün diriltilmeyi bekleyen 200'ün üzerinde hasta olduğu biliniyor. Öldüğünde dondurulmak üzere anlaşmaya imza atmış insan sayısı ise 900 ile 1000 civarında. Tüm bedeni dondurmanın bedeli 150 bin dolar, yalnızca başı dondurmanın bedeli ise 80 bin dolar. Ödeme kolaylıkları da sağlanıyor. Önce bir hayat sigortası yaptırıyorsunuz. Sigortanızın primlerini ölene dek düzenli olarak ödüyorsunuz. Ölümünüzden sonra kalacak olan toplu para yakınlarınıza ödenmiyor, bir miktarıyla dondurulma masrafları karşılanıyor. Geri kalanı ise faiziyle birlikte yeniden hayata döneceğiniz, yani buzların çözüleceği güne kadar sizin adınıza biriktiriliyor. Türkiye'deki isim ise Güner Kuban, Çerkez Ethem'in torunu. Kuban, bu dondurulma anlaşmasını imzalayan isimlerden biri. Kuban, bu uygulamayı şöyle açıklıyor.
Artık kefenin de cebi var. Yaşama gelmeyi ben seçmedim. Öyle sıradan biri de değilim, ölümü bekleyemem. Happy End olarak adlandırılan mutlu ölüme inanıyorum. Ben aynı zamanda dünyada ilk defa vücut canlıyken dondurma sözleşmesini 1986'da Alcor'la imzalayan kişiyim. Ben diğer insanlar gibi yaşamaya çok meraklı olduğumdan, hayatımı sürdürmek istediğimden dolayı imzalamadım bu anlaşmayı. Tek istediğim kısa bir süreliğine de olsa, gelecekte dünyanın nasıl olduğunu görebilmek istiyorum. Artık yaşam sevinçlerim azalmaya başladı. Yaşlılığın tuzağına düşmek istemiyorum. İnsanlar ruhlarıyla beraber yaşlanıyorlar. Ama benim ruhum hala 17 yaşında. Biraz daha yaşarsam zaten gençleri kıskanmaktan öleceğim. Şimdiye kadar mutlu yaşadım. Şimdi de mutluyum. Yürüyebiliyor, yüzebiliyor, okuyabiliyor ve yazabiliyorum. Bunlar beni mutlu ediyor. Şu an beni mutlu eden işlerimden biri de, Çerkez Ethem'in torunu olarak dedemin hayatını yazdığım kitabı bitirmek. İşlerim bitince ve okuyup yazamamaya başladığım zaman, elden ayaktan düşmeden Kolombiya'ya gidip ötenazi yaptıracağım. Ardından da dondurulacağım.
Anlaşma imzaladığınız firma size bir bilezik ya da kolye veriyor. İçinde, beklenmedik bir şekilde ve yerde ölürseniz sizi bulanların nereye başvuracağı yazılı oluyor. Kuban, Alcor şirketinin Türkiye temsilciliğini yapmış ve bir Türk işadamının dondurulduğu bilgisini de veriyor. Ve şok edici açıklaması şu şekilde.
Bu kişiler arasında ünlü isimler de vardı. Onlardan biri Türkiye'nin çok yakından tanıdığı bir iş adamıydı. Cenazesi olduğunda boş tabut içinde namazı kılındı. Ailesi tarafından mezara götürüldü, tabut gömüldü. İnsanlar boş tabutun arkasından ağladılar. O süreçte ölür ölmez müdahale edildi. Sonra vücudu Amerika'ya gönderildi. Dondurulan vücutların konulduğu kabinler çok dayanıklı. Örneğin depremde enkaz altında kalmaya dayanıklı. Zarar görmüyorlar.
Açıklamalarıyla süreci açıklıyor. Kuban, Amerika'da 1980'li yıllarda yaşamış ve Alcor firmasıyla dondurulma anlaşmasını imzaladığında Alcor şirketinin Türkiye temsilciliğini de almış ve 16 Türk anlaşma imzalamak için kendisine başvurmuş. O isimlerin kimler olduğunu açıklamıyor. Sizler bu durumu nasıl buldunuz? Sizce gerçekten bu insanlar bir gün ölümsüzlüğü tadacaklar mı?